Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım inşallah. Bayram şekerleri bunlar. Gördüğünüz gibi hepsi hazır. Bayramdan önce kargoya verilecek. Hepsi güzel kızlarımızın çeyizlerinde, bohçalarında yer alacak inşallah. Hepsinde tek tek ayrı ayrı özenildi. Gitmeden önce sizlerle şöyle tek tek bir renkleri, modelleri paylaşalım ki biliyorsunuz yaz ayı geldi. Fazla örgü örsek de kışınki kadar olmuyor. Ara ara yine sizlerle çeşitli videolar, anlatımlar paylaşmaya gayret edeceğim. Fakat büyük ihtimalle kışınki kadar olmayacak. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili örgü severler, şöyle gördüğünüz gibi lizözüm var. Deve tüyü renkli, bakın omuzunda da şöyle güzel hoş bir çorabı var. Yeni annelerimiz için sıcacık tutacak angora iple örülmüş bu lizözüm inşallah sahibine bugün yola çıkacak. Gitmeden önce de şöyle bir bakın, sizlere bir fikir olsun. Evet, elimde şöyle harika bir yelek var. Bakar mısınız? Saten iple örülmüş. Aslında bu kullanılmış bir yelek. Halamın yeleğiydi. Fakat model olarak sizlerle paylaşmak için şöyle manken üzerinde sizlere göstermek istedim. Kullanılmış bir yelek ama gördüğünüz gibi modellerin uygulama şekilleri farklılaştıkça yeleklerde ne kadar değişik görünümler elde ediyor. Şöyle bir bakar mısınız? Omuzlara konulmuş detaylar, şöyle ön kısımlarına konulmuş ama gayet spor görünümlü, kullanışlı bir yelek olmuş. Bunu size arkasını da göstereyim. Hani belki inşallah kışın nasip olur. Tüm anlatmakta gerekebilir. Bakın bu sırt detayı, bu da görüldüğü gibi şu şekilde yine alt kısma model uygulaması yapılmış. Küçük bir haroşayla kapatılmış bir pencere gibi. Yine tamamen gördüğünüz gibi şu kısmı model uygulanmış vizon renkli, harika. Bence sizlere bir fikir olabilir. Elinizdeki şöyle ajurları bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi lizözüm gidecek. Çorabı da takım, çok hoş oldular. Masamdan eksik. Evet, yine vazgeçilmezimiz ajurlu başaklarımız bej melanj tüm modelli. Şöyle size göstereyim. Hem büyük model hem yuvarlak yaka. Şöyle size de göstereyim. 3 düğmeli. Harika, inşallah sahibine gidecek. Yine gri baklavalı burgularımız, üstü lastikli. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel ve de kullanışlı. Yine ajurlu başaklarımızın üst tarafı lastikli hali. Şöyle göstereyim, taş rengi ama bunun bir özelliği yuvarlak değil de V yaka. Genelde ajurlu başakları benim yuvarlak yaka olarak size anlattım. İnşallah bunu da sizlerle paylaşırım. Yine kıymetli annemizden kızları ve oğulları için pudra renk bir çift. Daha bir çift daha örülecek Allah'ın izniyle. Fakat şöyle tamamlanmış olanları sizlerle paylaşayım. Çünkü annemiz çocuklarının hepsine de aynı renk, aynı modeli tercih etti. İnşallah tamamlanacak.
Sade fıstıklı model var biliyorsunuz, ara ara örerim ama rengini de sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel bir açık mavi, gördüğünüz gibi şöyle üstten 3 düğmeli, lastikli, farklı bir modeldir bu model. Alt tarafı şöyle güzel açıktır, bel kısmına göre daralır. Çok güzel güzel bir model. İnşallah bunu da zaten bunların ben sizlere modelini, bu sade fıstıklının modelini anlatmıştım. Lastiğe geçiş kısmını, kol evi ve yaka kesimini, ayrı tığlamasına kadar hepsini detaylı olarak zaten sizlerle paylaştım. Sevgili örgü severler, galiba paylaşmadığım modellerden bir tanesi. Hani model anlattım olarak paylaştım. Modelini anlattım fakat lastiğe geçiş kısmını, kol evi yaka kısmını ve de detaylarını sizlerle henüz paylaşmadım. İnşallah bundan birkaç tane daha örülecek. Tek tek hepsinin üzerinde sizlere sırayla lastik kısmının gösterişinden, ondan sonra lastiğe geçiş kısmından, kol evi yaka kesiminden hepsinden sizlere tek tek paylaşacağım. Ama model olarak anlattım. İnşallah yine de tekrardan bu yelek üzerinde de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir görün, harika oldu. Krem renkte inanın her modeli çok güzel gösteriyor. Gelelim yine baklavalı burgular, bej melanj. Fark ettiyseniz bu sezon bej melanj çok sık kullandığım renklerden biri oldu. Çok da sevildi. Hem görünüş olarak farklı hem kullanış olarak da güzel olabilecek renklerden bir tanesiydi. Hem açık hem koyu renklere gidecek renklerden bir tanesiydi. Çok sık tercih edildi ve de çok sık modellerde, yeleklerde uyguladık. Yine biliyorsunuz açık mavimiz var ve ters kapler modeli. Yine bu da lastiğiyle, modeliyle, büyüklüğüyle zaten bunun da sizlere hepsini detaylı şekilde anlattım. Lastik kısmından, modelinin kuruluşundan, hepsinden bahsettiğim yeleklerden bir tanesi. İnşallah o da bugün sahibine ulaşmak için yola çıkıyor. Evet, çift çift örüyoruz. Çünkü dediğim gibi anneler birine yaptırdıkları zaman diğerine de muhakkak yaptırmak istiyorlar. Krem ile yılan güle dolandı modelim ya da sarmaşık dalları modeli şalım bir çift olarak örüldü. Şöyle tekini de şurada göstereyim. İnşallah bugün sahibine ulaşacak. Yine taş rengi sarmaşık yaprakları modelim. O da gördüğünüz gibi bir çift olarak örüldü. Yine bir kişiye gidecek onlar da. Böylece bayram öncesi sahiplerini bulmuş olacak. Babetlerim var sevgili örgü severler. Bu babetlerim ne için? Tabii ki de incili istiridye şallarım için. Bunlar da yine bir hanımefendinin çocuklar için bir çift olarak babetleriyle birlikte takım halinde yerlerine ulaşacak. Şöyle çok hoş oluyor sevgili örgü severler. Şöyle evde kullanımlarda özellikle şöyle yaklaştırayım sizlere. Şöyle babetli olarak da harika bir takım. Gördüğünüz gibi aynı motiften babetin üstüne de uyguladık. Hazır şey kullanmadık çünkü takım olsun istedik. Siz de eğer İşlerinizi yaparken takım yapmak istiyorsanız yeleğin ya da şalın bir küçük modelini böylece babetlerin üstüne uygularsanız takım da elde etmiş olursunuz. Ya da aynı renk alarak da yine takım oluşturmuş olursunuz. Dediğim gibi sevgili örgü severler, bunların hepsi bayram şekerleri gibi cıvıl cıvıl harika, gördüğünüz gibi inşallah sahiplerine göndereceğiz. Videomun başında da dediğim gibi sevgili örgü severler, yaz ayı dolayısıyla biraz videolarıma ara verebilirim. Ara verebilirim derken daha çok sık video yayınlayamayabilirim. İnşallah yepyeni sezona hızlı bir şekilde gireceğiz. O zaman yeni Allah ömür verirse o zaman yine dediğim gibi hem yelek detaylarını verirken hem model paylaşımlarına devam edeceğiz. Artık yeni yeni modeller de geliyor, gördüğünüz gibi sayfama renk katıyor. Dedi ve bu anlatılacak modellerden bir tanesi hazır bekliyor. Anlattıklarım da çok, detaylarını verdiklerim de çok. Hepsini tek tek girerek ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz sevgili örgü severler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Sizin destekleriniz benim için her zaman çok önemliydi. Yaz ayında da yine sizlerle böyle yaptığım işleri paylaşmaya tekrar devam edeceğim inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.